Efendim merhabalar, merhabalar, sevgiler, saygılar, hürmetler. Kaç gündür nedendir bilemiyorum. Şiir damarım tuttu. Evet, eğer sizlere seslenebiliyorsam duygularımı mısralarla, dizelerle ve anlatabiliyorsam ne mutlu bana. O zaman gelsin efendim şiirimiz. Sakız otlarının çivit rengi bir duman püskürten. Çiçek halka arasında gezerken düşlerle şiir damarım uyanmıştı yine erken erken. Yarışmaktaydı ormanda erkenci kuşlarla. Binlerce pırlantayla süslü örümcek ağları altınla kaplandı hemen hemen ilk güneş vurunca. İçimde yazamadan gezdirdiğim mısraları bunca güzel görmemiştim şimdiye dek, şimdiye dek bunca. Uğradım çocukluğumda gençliğimin mezarlarına. Uğradım. Koydum üzerlerine gözyaşımla ıslanmış kır çiçekleri. Mavi bir düştü. Mavi bir düştü artık. O güzel. Ah yaşamak. Artık kurmuştu hepsi ölümsüzlüğe birer hamak. Onların ışığıydı başıma vuran, başıma vuran, başımın karlarına. Geçtim kuşları, rüzgarı, yıldızları ağlatarak. Yararı mı oldu sanki bu romantik avunmanın? Böğürtlen yiyip serin su başlarında yatarak yoksul bir konuğu oldum doğa ananın. Bir şiir cenneti gibi aydınlık içindeydi başım. Sarkardı üstümden başımdan palas paralel. Ne bir gerçek dostum kaldı, ne bir şair arkadaşım. Birer fare gibi kaçtı yanımdan <laughs> yıllarca çareler. Sürükleyip götürürken beni dönemin çamuru, dostlar atadılar kendilerini şiirin sultanlığına. Bir selam göndermeyi dahi çok gördüler bana. Şiirin sultanları. <laughs> Çektim üstüme yoksulluğu. Karı, yağmuru, kovdum toplumu analıktan babalıktan. Bir tek tad aldım. Şiirle akrabalıktan. Tadı nereden aldım? Şiirle akrabalıktan. Yürüyorum kara toprağın ıssızlığında, seni nice göresim geliyor. Ah ah, ceylan gözlüm. Ben aydın bir insan eski bir çoban kılığında. Sen yaşadın diye geliyor bu yerleri öpüp sevesim. Evet, sen yaşıyorsun diye geliyor buraları öpüp sevesim. Seyrederim gece yarılarına dek yıldızları. Gece yarılarına dek yıldızları. Kimin şerefine donanmış derim böyle gökyüzü maşallah. Hep böyle sensiz mi geçecek bu cennet yazları? Hep böyle sensiz mi yolcu edeceğim turnalarla güzü? Yeşil yollarında yürür gibiyim sonrasızlığımda. Acılar toparlamakta son çiçeklerden gönül yığın yığın. Ne zaman dolaşacak öpüş seslerimizle yıldızların altı? Ne zaman? Biliyorum, biliyorum. Beklemenin de bir güzelliği var. Bekledikçe gönül yemişi balla dolar. Bir kovan bal olur, sonunda o korkunç bunaltı. Doğa ortasında küçücük bir kulübecik. İnsandan, dosttan, uygarlıktan kopmuş. Bir yürek barındırmakta. Delik deşik. Şiir de düşünmekte bu yaralı kuşu. Bırakmış özgür kuşlukta şiir yazmayı. Bir halt etmeye kalkmış. Bırakmış uzun zamandır küreği kazmayı toprağın derinlerinde çağıldayan sesiyle. Bellettiği müziği dikmiş kulaklarına. Metafizik bir uzlaşmakta kimi zaman, kimi zaman dinlendirirken şiirin bardağında dudaklarını. Bir serinlik basmakta. Bir serinlik basmakta mut be gibi yaman. Ölümsüzlük süzme bal gibi damlamakta. Uzayın ötesinde sesler onu selamlamakta. Uzayın ötesindeki sesler onu selamlamakta.
Ah, kaplandan da daha fazla okumamıştır kitap. Ya da insan. Ne güzel kullanıyor onu o azgın külhaniler. Bıktım cahil insanlardan, insandan, pis politikacılardan. Alsın her ikisinde tez güne kara yel. Okumamış insan bir balta elinde onların. Gezmekteler ev ev, yürek yürek, kitap kitap. Yetmiyor onlarca kesilmesi salt koyunların. Aydın yaratığın etinden de istemekteler kebap. Ne diyor şair? Yetmiyor mu diyor onlara kesilmesi salt koyunlar. Ama onlar aydın olarak gördüklerinin etinden de istemektedirler kebap. Bir taş çağı insanların, bir kör taş baltalar. Bana kıl uçuran baltalar gibi bakmaktalar. Konuk olmaz onlara kitaplarımın hiçbir satırı konuk olmaz. Bu taş çağı insan türü arttıkça, arttıkça artmakta. Onlar ayranlarını kabarttıkça kabarmakta. Bir gün bize seç diyecekler. Ya kırk satır, ya kırk katır. Düşmeyesin. Eski bir dost ilk yaz yağmuru çiseliyor. Bahçesine nisan düşüncelerimin çok uzaklardan erguvan açmış anılar geliyor, leylakları, katır tırnakları yitik bahçelerimin. İlk yaz yağmuru eskisi gibi serin güzel. Aldırış ettiği yok, kendisine ne adlar taktığına da. Yağmakta iplik iplik, yağmakta tel tel. Boş vermiş ondan esinlenip türkü yaktığına. Demek ben de şu insan hayvanda da büyük bir tedirginlik. Hayvanlar ne rahattır. Şiir yazmadığından. Evet, hayvanlar rahattır şiir yazmadığından. Ya da şiire düşman olanlara kızamadığından. İlk yaz yağmuru yağmakta. İplik iplik. O eski, o eski dost ilk yaz yağmuru. Eriyip ufalamakta içimdeki sıkıntı nuru. Eriyip ufalamakta o içimdeki sıkıntılı uru.
Kaçamak sevişmeler çağı da geçti gitti. Evet, kaçamak sevişmelerin çağı da geçip gitti. Kulübemde oturmuş pis pis düşünmekte yine yalnızlık. Ne ben ona helal ettim hakkımı, ne o bana etti. Evren çalmakta tepemde bir hırçın ıslık. Hep bunu söylemek uğruna mı biledik şiirlerimizi? Mut çiçeğinin açtığı altın kayalık nasıl da hevesli el edip çağırdı bizi. Gümüşünü bizim için parlatmamış mıydı alabalık? Bizim için parlatmamış mıydı? Kaçamak aşklar çağı olsun geri gelse, yalın ayakları sessizce yürüse mutların, sözünü edip durmasa şair, açların, tokların. Yani gelse de şair de dertlenmese bari. Razıyım, razıyım. Bahçeme aşkın daha az güzelleri gelse, bir kez daha kurusa yalnızlığın o düşman elleri, ne olur, ne olur, dostluklar taşıyıp dursa keşke telgraf telleri. Yürekte kalın, dost kalın. Zülfü Hamit Altın, tiyatro ve sinema oyuncusu. Efendim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ah, ah.